Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor. Çocuk altı yaşındaydı. Kendisine dikkat çekmek için başına bir bela açmak istiyordu. Ölmek istemiyordu. Sadece onları korkutmak istiyordu. Ama kendisi de korkmuştu. Bu yüzden kibriti ateşe vermeden önce avludaki suyu açmıştı. Hızla ateşi söndürebilsin diye. Odaya geldim ve kibriti pantolonuma sürdüm. Çok korktum. Hızla suya koştum ve onu söndürdüm. Ama yine aynı endişe içindeydim. Birinin sesini duyuyordum ki korkma ateşi yak diye söylüyordu. Belki şeytandı. Bu sefer pantolonuma benzin döktüm ve sonra kibriti çaktım. Birden ateş aldım. Çok korkmuştum ve ne yaptıysam söndüremedim. Komşunun evine doğru kaçtım. Komşunun kadını beni ateşte görünce dehşete kapıldı. Annem ve diğerleri gelene kadar ateş söndürüldü. Ayağım yanmıştı. Çok kötü yanmıştı. Bu hikayeyi anlatan Zeynep Hanım şimdi kırk bir yaşında. on iki yaşındayken ona talip gelmiştiler. Evlenmesini gerektiğini söylemiştiler. Sokaktan oyun oynarken söylediler. Ortalama bir aileden geliyordu. Sekiz kardeştiler ama ikisi ölmüştü. Anneleri sadece çocuk doğuruyordu. Dört kız ve dört erkek çocuğuydu. Ve annesi de öyle bir kadın değildi ki hayatı idare edebilsin. Çünkü çok kötü davranıyordu ve çok da küfürlü konuşuyordu. Zeynep'in sağ ayağı tarafı yanmıştı. Ayak bileğinden diz üstüne kadar. İz otuz beş yaşındaydı. Her zaman beraberle olan bir yara. Taşımak zorunda kaldı. Leyla komşunun kızı benden büyüktü. Onu çok seviyordum ama iyi bir kız olmadığını söylüyordular. Ben bunları umursamıyordum. Bir keresinde Leyla dedi ki annesi evde değil ve benden istedi ki onların evine gideyim ta ki yalnız kalmasın. Anneme gitmemi söyledim ve o da kabul etti. Akşam onların evine gittim ve sabah kendi evimize geri döndüm. Kardeşim işten dönünce annem ona benim Leyla'nın evinde olduğumu söyledi. Gördüm kardeşim çok sinirlendi. Bu yüzden süpürgeyi aldım ve kendimi temizlik yaparken gösterdim. Ama o bahçeden bir sopayla geldi ve bana vurmaya çalıştı. O kadar çok vurdu ki yoruldu. Zeynep dayaktan sonra komşunun evine gitti. Annesi başka kadınlarla fırının etrafında oturmuştular ve ekmek yapıyorlardılar. altı yaşındaki çocuğun dayak yemesine bakmıyordu. Hiçbir şey yapmıyordu ve izin vermiş olmasına rağmen kılını bile kıpırdatmadı. Bu çocuk çok üzülmüştü. Kendi evlerine döndü ve duvarın köşesinde oturdu. Dizlerini karnına çekti ve içine çekildi. İçinden bir ses dönüp duruyordu. Kimse onu sevmiyor. Kendi vücudundaki soba izlerini görüyordu, içeriden ağlıyordu. Hiç sesini çıkaramıyordu. Annesinin ilgisizliğini gördükten sonra intiharı düşünüyordu. Birkaç kez ameliyat oldum. Ama o zamandan beri normal bir ayağım yok.
Bu olay üzerinden otuz beş yıl geçti. Hatta kendi evimde tek başıma olduğumda bile ayağımı görmek istemiyordum. Sürekli oturup devamını da düşünüyordum. Acaba bir gün o kadar param olacak ki kendi ayağıma ameliyat yapayım ve estetikle onu normal bir ayağa çevireyim. Zeynep'in dünyası kardeşlerin dünyasından farklıydı. Bu ailenin bir üyesi olduğunu kabul etmek istemiyordu. Bu olmamalıydı. Farklı bir ailede, farklı bir ortamda doğmalıydı. Annemin ağzı bozuktu. Hala da öyle. Küçük bir kız çocuğuna o kadar çok ağza alınmayacak sözler söylerdi ki bu kadar küfürlü dinlemek dayanılmazdı. Ama babam çok iyi bir insandı. Onunla kötü bir anım yok. Beni gerçekten çok severdi. Ama genellikle yoktu. Çalışmak için çöldeydi. Altı ayda bir eve gelirdi. Çok nadir onu görürdüm. Zeynep'in teyzesinin oğlunun evleri bunların evlerinin civarındaydı. Çünkü Zeynep'in babası çoğu zaman evde olmadığı için e, babası teyzesinin oğluna söylemişti ki her ne iş isterseler, her bir şeyleri lazım olsa sen onları yerine getir. Babam üç aydır eve gelmemişti. Ben on iki yaşındaydım. Sokak ortasında oynarken benim için bir talip olduğunu duydum. Utan dediler. Sen artık bir kocaya sahip olacaksın. Sokakta oynamamalısın. Şok oldum. Hiç kimse talibimi tanımıyordu. Hiç kimse. Nereden bulunduğunu hiç kimse bilmiyordu. Ama kimin umrundaydı? Babam yokken bir kağıt yazmıştılar ve bir gece bulunan bir adama vermiştiler. Ve teyzemin oğlu onun karısı olman gerektiğini söylemişti. Zeynep kocasından nefret ediyordu. Asla inanmak istemiyordu ki başka bir dünyaya girmişti. Çocukluğu ki ona intihar yapmaya sebep olmuştu. Bu dünya o zamandan daha güzel olacağını hiç inanmıyordu. Bu adam kaç yaşında olduğunu bile kimse bilmiyordu. Kimse gerçekten de umursamıyordu. Ama en azından yedi sekiz yaş daha büyük olabileceğini varsayıyordum. Hiç kimsenin tanımadığı bir adama beni verdiler. O bir kompleks adamdı. Beraber olduğumuz tüm yıllar boyunca beni rahatsız etti. Ama onu istemediğimi kimseye söylemek cesareti bulamadım. on iki yaşında nişanlandık ve üç yıl nişanlı kaldık. Bu üç yıl boyunca kocam bazı geceler bizim evimize gelirdi. Beni ağlarken ilişkiye zorunlardı. Bu benim başıma gelebilecek en kötü şeydi. Şimdi bile o geceleri hatırladığımda çok kötü hissediyordum. Onu asla affetmeyeceğim. Beni istemediğimi biliyordu. Neden benimle böyle bir şey yaptı? Üç yıllık nişanlılık süresi boyunca Zeynep'e ders çalıştırılmadı. Hatta gizlice okuma kampanyasına katıldı. Ama teyzesinin oğlu onu ders okumasına engel oldu.
Artık bir kocam var. Ders çalışmamalısın. Eğitimden mahrum bırakılması onun dünyasını mahvetti. Teyzesinin oğlunun çocukları hep üniversiteye gittiler ama onun ders çalışmasına izin verilmedi. on beş yaşına geldiğinde kocasıyla birlikte amcasının alt katında boş olan bir odaya taşındılar. Orada yaşamaya karar verdiler. Evliliklerinin ilk günlerinde on beş yaşındaki kız çocuğu tuhaf bir baskıları hissetmeye başladı. Ne kadar zaman geçse de hamile kalmıyordum. Yaşım gençti. Vücudum hazır değildi. Ama kocam benim gebe kalmaya önleyici hap kullandığımı düşünüyordu. Bu yüzden sürekli tartışıyorduk ve dayak yiyordum. Sözlerime inanmıyordu. Birkaç kez doktora gittik. Doktor da normal olduğunu söyledi. Yaşım küçüktü. Bazıları belki dokuz yaşında hamile kalabilirken bazıları da olmaz. O kadar baskı altındaydım ki adet döngülerim düzensizleşmişti. Hiçbir şekilde çocuk sahibi olmamı istemiyordum. Evliliğimizin üzerinden birkaç yıl geçti. Bir gün adet döngüsünü yine yine geçmişti. Bunu önceki seferler gibi sandım. Bir gün sofraya oturmuştuk ki kendimi kötü hissettim. Bir an şüphe ettim. Ertesi gün test yaptırdım ve hamile olduğumu öğrendim. O zaman on dokuz yaşındaydım. Emin olana kadar hamile olduğum konusunda kimseye bir söz söylememiştim. Bu adamdan çocuk sahibi olabileceğimi düşündüğümde her şeyden nefret ediyordum. Ben ve bu adam birbirimiz için yaratılmamıştık. Ailemin kültürel ve hatta maddi anlamda çok düşük bir seviyede olsalar da yine de bu adam bana hiçbir şekilde benzemediğini biliyordum. Zeynep kaçış hikayesini böyle anlattı. altı aylık hamileydim. Kocam bir fabrikanın sahibiyle çok iyi arkadaştı. Ve ben de onun karısını tanıyordum. Bir gün e, ondan dışarıya çıktım. Ta ki çocuğuma alışveriş yapayım. Biraz geç kaldım ve eve geç vardım. Geri döndüğümde hamile olduğuma bakmayarak o kadar beni kötü dövdü. O çocuğu istemediğini biliyordum ama korkuyordum. Hiçbir zaman ağzımı açmamıştım. Artık o gün gidip odaya kapandım. Sana nefret ediyorum dedim. Sen benimle zorla ilişkiye girdin. Bebeğimi dünyaya gelince buradan kaçacağım ve senin çocuğu kaybetmek acısını içime koyacağım. Bebek doğdu ve Zeynep'in zor zamanları devam etti. Kızı kırk günlüküydü ve hastaydı. Zeynep ve bebeği üşütmüştüler ve, ve kötü bir şekilde gripe yakalanmıştılar. Kızı işten döndüğünde bahane buldu ve tekrar kavga çıktı. Zeynep bazen komşu kızıyla dertleşirdi. Kocasının nefret ettiğini söylemişti. Komşu kızı da ailesiyle birçok sorun yaşıyordu. Bir keresinde Zeynep'e bu durumdan kurtulmak için birlikte kaçmalarını söyledi.
Ama Zeynep hep bundan korkardı. Fakat o gece yaşananlardan sonra e, karar verdi. Bir gece kocam dışarıya çıkıp alışveriş yapmaya giderken kendim ve kırk günlük bebeğim için gerekli eşyaları toparladım. kırk günlük bebeğim ve komşumun kızıyla dışarıya çıktık. Geceyi şehir dışında bir misafirhanede geçirdik. Ve sonra bilet aldık ve Ankara'ya gittik. Ankara çok büyük bir şehriydi ve Zeynep'i korkutuyordu. Zeynep Kuzeydoğu şehirlerinden birinin bulunan küçük bir köy evinden Ankara'ya gelmişti. Ailesinin bulmaları durumunda ne yapacağını düşünüyordu. Eğer ki onlar bilirse ne yapacağını düşünüyordu. Ama sonra kendi kendine şöyle diyordu. Her ne olursa olsa ailesine karşı borçlu değil. Onlar zorla sevmediği ve tanımadığı bir adamla evlendirdiler ve ona hiçbir destek olmadılar. Birkaç gün böyle geçirdiler ama nakitleri bitmişti. Onun için Zeynep kızının küpelerini sattı. Demiryolu istasyonunda bir misafirhanede üç gece geçirecek parayı buldular. Zeynep ve arkadaşı iş aramaya karar verdiler ve gazete alıp iş başvurusuna yapmaya başladılar. Bir hizmet şirketi buldular ve temizlik için gece çalışacak kişileri arıyordular. Oraya gittik. Arkadaşım benden büyük ve bekar olduğu için onu kabul ettiler. Ama ben çocuktum ve kızım olduğu için iş bulamadım. O gün çocuğumla şirkette gece yarısına kadar bekledim. Umut ediyordum ki bana da bir iş çıksın. Daha az maaş almaya razıydım. Ama nereye gitsem kızım yanımda oluyordu. Bir gece şirkette oturmam sonuç verdi. Zeynep için bir iş bulundu. Gece çalışma sorunu da çözüldü. İlk iş için bir adamın evinde gitmesi gerekiyordu. yetmiş yaşında bir adam idi ve yirmi yaşında bir kızla evlenmişti. Başımızı koyacak bir çatı olmadığı için etmek zorunda kaldım. Böylece bir miktar para da kazanmış oluyorduk. Bir hafta evde kaldım. Ev işleri, yemek yaptım. Ee, çok korkuyordum. Bir köyden gelmiştim. Ankara'da gördüğüm hayatlar bana göre çok garip geliyordu. Gece yatarken odamın kapısını kilitliyordum ki belki ihtiyar adam gelir diye. Orada bir hafta çalıştım ve sonra başka bir iş buldum. Bir süre sonra çalışmak için bir kadının evine gittim. O zaman maaşı aylık bin T L idi. Ama o kadın benim çocuğum olduğunu gördükten sonra bana ayda beş yüz T L veriyordu. O evde iki yıl kaldım. Bu iki yıl boyunca Zeynep'in kocasından hiç haber alınamadı. Sonradan ailesinin çevre kasabalarda onu aktardığını öğrendiler. Ama hiç kimse onun Ankara'ya gittiğini düşünmüyordu. Zeynep Ankara gelmişten bir yıl sonra büyük kız kardeşinle iletişim kurdu. O zaman telefon köylere yeni ulaşmıştı. Kız kardeşini telefon açtı.
Ankara'da olduğunu ve kimse bilmesini istediğini söyledi. Yalnızlık onu zorlamıştı. En azından birisiyle konuşup ve başından geçenleri anlatmak gerekiyordu. Kız kardeşine güveniyordu. Her birkaç ayda bir gün birbirleriyle Ankara'da görüşüyorlardılar. Ama kimse Zeynep'ten Ankara'daki yeni hayatından haber bulamazdı. İki yıl sonra hayat tekrar onu şaşırttı. Komşuların kızlarından biri Ankara'ya gelmişti ve şansen Zeynep'i görmüştü ve onu tanımıştı. Bir kez daha kız kardeşi Zeynep'le buluştu. Bir pansiyonda buluştular. Pansiyon bekçisi içeriye geldi ve onlara aşağıya inmelerini söyledi. Zeynep endişeleniyordu. Doğru anlamıştı. Komşunun kızları polisle gelmiştiler. Onu kız kardeşlerin kaçırdığı için e, davacı olmuştular. Ama komşunun kızı kendisi kaçma planı kurmuştu. Zeynep'ten büyüktü, eğitimliydi ve lise mezunuydu. Polisler beni karakola götürdüler. Bir gece oranın cezaevinde kaldım. Sonra memleketimize bizi döndürdüler. İki yıldan sonra ailemi görmüştüm. Bir bir iş yapmadığım için on beş gün hapiste yattım. Çok zor durumda kaldım. Birkaç gün sonra komşunun kızı köye geldi ve kendisi kaçtığını ve Zeynep'in bir şey yapmadığını söyledi. Hapishaneden çıktıktan sonra ailesinden sadece bir şey istiyordu. Onu kocasının elinden kurtarmalı ve boşanmalarını sağlamaları. Ona nafaka versin ve çocuğun onda kalmağını kabul etsin. Ailesine söyledi ki beni eve geri dönmeye zorlamayın. Eğer ki geri dönsem tekrar kaçarım. Bu sefer asla bulamazsınız. Onlar da korkmuşlardı. Kabul ettiler. Zeynep'in kocası ayrılmayı bir şartla kabul etmişti. O da böyleydi ki on yedi bin T L Zeynep kocasına ver, verseydi ondan boşanırdı ve çocuğu da görmek istemezdi. Zeynep de o parayı verdi ve tekrar Ankara'ya döndü. Artık orada kalmak istemiyorum. Her şeyden ayrılmak istiyorum. Komşunun kızı da ailesinin yanına döndüğünde artık onların yanında kalmayacağını belirtmişti. Onlar da onunla pek ilgilenmediler ve o da tekrar Ankara'ya döndü. Bu sefer bir kiralık evi tuttular. Daha önce evinde kal çalıştığım hanım bana üç bin T L para vermişti ki ev kiralayabileyim. Ankara doğusunda kırk metrelik bir ev bulduk. üç bin T L para peşin verdik ve aylık kirası da altı yüz T L idi. Arkadaşım da çalışıyordu, ben de çalışıyordum. Ama biz iki kişi olduğumuzun için kiranın çoğunu biz veriyorduk. Bu durum benim için çok zordu. Ve kiranın parasını bulmak için mecburen gece gündüz çalışıyordum. Zeynep küçük kardeşine de söylemişti Tehran'a gelsin. Ta ki çocuktan göz kulak olsun. Bir taraftan da istiyordu ki onu da kurtarsın.
O henüz on altı on yedi yaşındaydı. iki yaşındaki çocuğunu ablasına bırakmak zorunda kalıyordu ve işe gidiyordu. Haftanın altı gece gündüzün çalışıyordu ve bir gün eve geliyordu. Haftada sadece bir kere iki yaşındaki çocuğunu görebiliyordu. Zeynep şöyle diyordu. O gece evde olduğum bir akşam ya mutfakta yemek pişiriyordum ya da banyodaydım. Bir haftanın kirli çamaşırlarını yıkıyordum. Kızımın durumundan çok endişeliydim. Çok küçüktü ve yanında olmam gerekiyordu. Ama ben orada değildim. Çok zor geçti. Bir yıl geçtikten sonra bu durumun farkına vardım. Ve üç dört yaşındaki çocuğumun hala nüfus kağıdı yoktu. O zamanki çocuğun bir yaşı vardı. Zeynep çocuğunun nüfusu için endişeleniyordu. Ama kocasının bulması nedeniyle o işi yapamadı ve bekliyordu. Bunu da söyleyeyim, Zeynep'in evliliği resmi değildi. İmam nikahıydı. Çocuk doğduğunda kimse bu çocuğun nüfusu ne olacağını düşünmüyordu. Baba ve annenin hatası bir kişinin hayatının sonuna kadar onu mahvedebilirdi. Kendim mahvoldum ve çocuğum da mahvoluyor. İçim hiç huzurlu değildi. Eğer hayatımın bu şekilde olacağını bilseydim çocuğun dünyaya gelmesine izin vermezdim ve onu da mahvetmezdim. Kocasına çocuk hiç önemli değildi. Hatta o kırk günkü çocuğu görmüştü, onda da bile çocuğun yüzüne bakmıyordu. Hatta o zamanki Zeynep'i buldular ve köye geri getirdiler ve orada hapishanedeydi. Çocuğu görmeye bile gelmedi. Hatta ayrılan zamanda da. Onun için fakat o para mı önemliydi. Yoksa çocuğu bile almak istemiyordu. Ama para için söylüyordu ki eğer bana para vermezsiniz çocuğu görmenize izin vermeyeceğim. Zeynep kocasından ayrılandan sonra ondan bir kağıt almıştır ki çocuğu görmesin diye. Ve bu kağıtla adalet saraylarına gitti. Çok mahkemeler geçirdi. Sonunda çocuğuna bir nüfus kağıdı alabildi. Zeynep'in çocuğu yirmi dört yaşına geldiğinde bir gün kapılarına bir polis geldi ve sizin aleyhinize şikayet olduğunu söyledi. Karakola gittiğinde öğrendiler ki bunun kocası kendi kimliğiyle değilmiş. Ayrı bir adamın kimliğiyle bu çocuğu nüfusuna kaydettirmişti ve kendisinden hiçbir haber alınamıyordu. Sanki adam yerin içine girmişti. Zeynep yaklaşık otuz yıldan sonra görmüştü ki o adam bu kadar zamanda kendi gerçek adını söylememiş ve kendini hiçbir zaman ifşa etmemişti. Bunlardan geçelim. Mahkeme böyle karar bulmuştu ki eğer ki o adam ki sizden şikayetçi olmuş izin vermezse sizin kızınız onun kimliğinde kalsın, sizin kızınızın kimliği kaybolacak ve ona babasının adı bilinmeyen bir lakap koyacaklar. O adam bir şart koymuştu.
Söylemişti ki eğer istiyorsunuz çocuğunuzun nüfusu benim kaydıma olsun, ben yalnız olduğum için benimle kalacaksınız. O adamın kötü bir niyeti yoktu. Ama Zeynep'e bu durum çok korku veriyordu. Onlar da kabul etmek zorunda kaldılar. Zeynep yaklaşık kırk iki yaşındaydı, kansere yakalandı. Ve onun iki yıl mücadelesinden sonra hayatı kaybetti. Ve bu zorlu ve keyifsiz dünya macerasını sona erdirdi. Bu sözlerin hepsini bir arkadaşımızdan almıştık. Ve onun Zeynep'in kızından hiçbir haberini olmadığını söylüyordu. Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir ibret ve iyi şeyler anlamışsınız. Bence bu hayatta çocuk dünyaya getirmek şart değil. O çocuğu iyi büyütmek ve ona iyi gelecek sağlamak şarttı. Bu hikayede gördük. Ailenin sekiz çocuğu olduğu için hiçbirine çalışamıyorlardı ve her çocuk bir yerde bir felaket içinde yaşıyordu. Onun için umarım her zaman dediğim gibi insan aklıyla bir işleri görer. Ne heves ve akılsız planlarla. Sizden çok teşekkür ediyorum. Umarım ki bizim kanala abone olmayla ve videolarımızı like ve komentlerinizle destek edersiniz. Çok teşekkürlersiniz. Çok teşekkürlersiniz. Çok teşekkür.